Merhabalar çocuklar. Bugün dersimiz Türkçe. Türkçe dersinde dil bilgisi alanı ile ilgili fiillerde şahıs konusunu işleyeceğiz. İsterseniz dersimize hemen başlayalım. Evet. Fiildeki hareketi gerçekleştiren ya da hareketin içinde bulunan varlığa fiildeki kişi yani şahıs denir çocuklar. Türkçe'de üç artı üç, altı tane şahıs vardır. üç tanesi tekil, üç tanesi çoğul. Tekil şahıslarımız ben, sen, o. Çoğul şahıslarımız biz, siz, onlar. Peki birinci tekil şahsımız ben, ikinci tekil şahsımız sen, üçüncü tekil şahsımız o. Birinci çoğul şahsımız biz, ikinci çoğul şahsımız siz, üçüncü çoğul şahsımız ise onlar olarak yer almakta. Şimdi hepsine tek tek göz atalım. Evet, birinci tekil şahıs olan benden başlayalım. Evet, ben yani birinci tekil şahıs ifade etmek için çocuklar fiilimizin sonuna m, ım, im, um, üm eklerinden birini uygun olan tabii ki getirebiliriz. Mesela ödevlerimi yaptım. Yaptı fiili geçmiş zaman sonuna m ekini ekleyerek yaptım durumuna gelmiş. Yani birinci tekil şahıs olmuş. Severmişim, edeceğim. Yarın dedemleri ziyaret edeceğim. Her gün saat on beşte kitap okurum. Okurum. Kim okur? Ben okurum. Televizyon izliyorum. Kim? Ben izliyorum. Gördüğünüz gibi çocuklar buradakilerin hepsi, fiillerimizin hepsi ben şahsını temsil eden eki almış. Yani ben yaptım, ben severmişim, ben edeceğim, ben ziyaret edeceğim, ben okurum, ben izliyorum. Gördüğünüz gibi bütün fiillerimiz birinci tekil şahsı ifade ediyor. Şimdi burada çocuklar şu ekleri illa ezberlemenize gerek yok. Zaten fiile baktığınız zaman önüne ekleyin. Mesela fiili alın, yaptım fiilini alın. Önüne ekleyin. Ben yaptım. Bakın uyuyor. Sen yaptım. O yaptım. Biz yaptım. Siz yaptınız. Siz yaptım. Onlar yaptım. Uyumuyor. Uyan hangisi? Ben yaptım. Demek ki birinci tekil şahıs olacak. Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz.
Şimdi ikinci tekil şahsa bakıyoruz. Sen. Eklerimiz ne, sın, sin, sun, sün ekleri. Örneklerimize bakalım. Dün çok uyudun. Sen uyudun. Sınavdan yetmiş almışsın. Sen almışsın. Dikkat etmezsen düşeceksin. Sen düşeceksin. Sen hep bu dondurmayı seçersin. Sen seçersin. Ayakkabının bağcığını yanlış düğümlüyorsun. Sen düğümlüyorsun. Gördüğünüz gibi çocuklar bütün fiillerimiz ikinci tekil şahsımızı işaret ediyor. Şimdi üçüncü tekil şahsımıza geçelim. Üçüncü tekil şahıs o çocuklar. Ek yok. Üçüncü tekil şahıs yapmak için ek kullanmıyoruz. Mesela geçen hafta Anıtkabir'i ziyaret etti. Kim ziyaret etti? O ziyaret etti. Bakın dili geçmiş zamandan sonra hiçbir şahıs eki almamış. Etti dememiz o ziyaret etti anlamını sağlamak için yetiyor. Efe'yi kitap alırken görmüş. Kim görmüş? O görmüş. Her zaman sevdiklerini arayıp sorar. Kim sorar? O sorar. Tiyatroda boş, başrol oynayacak. Kim oynayacak? O oynayacak. Şu an ütü yapıyor. Kim yapıyor? O yapıyor. Gördüğünüz gibi çocuklar hepsi üçüncü tekil şahıs olan o'yu ne yapıyor? İfade ediyor. Şimdi çoğul şahıslarımıza geçelim. Evet, birinci çoğul şahısımız çocuklar biz. Ekleri ız, iz, uz, üz ve ke. Bu müzeyi diğerlerinden fazla beğendik. Kim? Biz beğendik. Davete herkesten önce gelmişiz. Kim? Biz gelmişiz. Genelde birlikte çalışırız. Kim? Biz çalışırız. Bu şekilde çok başarılı olacak, olacağız. Kim? Biz olacağız. İp atlıyoruz. Kim? Biz atlıyoruz. Gördüğünüz gibi çocuklar bütün fiillerimiz birinci çoğul şahıs olan biz ifadesini karşılamakta. Şimdi ikinci çoğul şahsımıza geçelim. Evet, ikinci çoğul şahsımız siz. Ekleri sınız, siniz, sunuz, sünüz. Yani sınız çocuklar kullanılan fiile, eklenilen fiile göre siniz, sunuz ve sünüze dönüşebiliyor. Neden bu şekilde davrandınız? Siz davrandınız. Yine aynı soruyu yanlış yapmışsınız. Siz yapmışsınız. Yemekten önce genellikle su içersiniz. Siz içersiniz. Her şeyden önce hayatı seveceksiniz. Siz seveceksiniz. Plana uygun şekilde devam ediyorsunuz. Siz ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi çocuklar hepsi ikinci çoğul şahıs olan siz şahsını, siz kişisini ifade etmektedir. Şimdi geçelim üçüncü çoğul şahsımıza.
Evet, üçüncü çoğul şahsımız onlar. Ekimiz çocuklar ler ve lar. Bunlar aynı zamanda biliyorsunuz çoğul eki. Ee, üçüncü tekil şahıs olan o ek almaz. O'nun çoğul hali olan onlar ise ler, lar eklerini alır. Toplantıya on beş dakika geç katıldılar. Kimler? Onlar katıldılar. Hikayenin sonuna bu kısmı eklemişler. Kim eklemiş? Onlar eklemişler. Her zaman bu anılarından bahsederler. Kimler bahsederler? Onlar bahsederler. Bu söylediklerimi ilerleyen yıllarda anlayacaklar. Kim? Onlar anlayacaklar. Hep birlikte piknik yapıyorlar. Kim? Onlar yapıyorlar. Gördüğünüz gibi çocuklar bütün fiillerimiz üçüncü çoğul şahıs olan onları ifade etmektedir. Evet, şimdi evet, lar lar iki bakın sonradan. Dikkat! Bir uyarımız var. Fiillere ilk olarak zaman, daha sonra bakın ilk olarak zaman, daha sonra ise şahıs ekleri eklenir. Demek ki çocuklar ilk olarak bir fiile ek eklendiği zaman şahıs ve zaman ekleri ekleneceği zaman ilk olarak zamanı ekliyoruz. Sonra şahıs eklerini ekliyoruz. Örneklerimize bakalım. Ağlamak fiilini dili geçmiş zaman birinci tekil şahıs ile çekimleyelim. Yani diyor ki ağlamak fiiline dili geçmiş zaman ekle, sonra da birinci tekil şahıs yap bunu diyor. Peki hangisini önce kullanacağız? Yani ekleyeceğiz. Zamanı ekleyeceğiz. Bakın ağladı. Ağladı. Ne oldu? Dili geçmiş zaman oldu. Birinci tekil şahıs neydi çocuklar? Ben. Ağladım. Ben ağladım. Bakın ne oldu? Birinci tekil şahıs oldu. Dili geçmiş zaman birinci tekil şahıs ağladım. Gezmek fiilini şimdiki zaman ikinci çoğul şahıs ile çekimleyelim. Yani diyor ki ilk önce şimdiki zaman yap, sonra da ikinci çoğul şahısa bunu e, uygula. Şimdi gezmek fiilinin kökünü aldık, gez. Sonra şimdiki zaman yapmak için yor ekini ekledik, geziyor. Sonra da ikinci çoğul şahıs yapmak için geziyorsunuz. Niçin geziyorsunuz? Çünkü ikinci çoğul şahsımız neydi çocuklar? Siz. Geziyorsunuz olursa ikinci çoğul şahıs olur. Anlamak fiilini geniş zaman üçüncü tekil şahıs ile çekimleyelim. Önce geniş zaman yapacağız. Sonra da üçüncü tekil şahıs olarak kullanacağız bunu. Şimdi anlamanın kökü anla çocuklar. Anlamak anla. Anlanın sonuna geniş zamanı getirmek için R ekini getiriyoruz. Anlar değil mi? Her zaman anlar. Geniş zaman. Üçüncü tekil şahısın zaten çocuklar eki yok biliyorsunuz. Bu şekilde kaldı. Anlar. Kim anlar? O anlar. Gördüğünüz gibi geniş zaman ve üçüncü tekil şahıs oldu. Yani bu uyarıdan ne anlıyoruz? İlk olarak zaman, daha sonra şahıs eklenir. Bunu unutmuyoruz.
Evet, şimdi örneklerimiz var. Söylemek fiilini dili geçmiş zaman ve altı şahıs ile çekimleyelim. Yani diyor ki dili geçmiş zaman yap ve kişilere uygula bunu. Evet, söyle köküyle, kökümüz söylemek fiilinin kökü nedir? Söyle. Söyledim, söyledin, söyledi, söyledik, söylediniz, söylediler. Yani burada kökümüz söyle. Dili geçmiş zaman yapınca söyledi. Ben söyledim, sen söyledin, o söyledi. Biz söyledik, siz söylediniz, onlar söylediler olarak çekimleyebiliriz. Başka bir örneğe bakalım. İzlemek fiilini gelecek zaman ve altı şahıs ile çekimleyelim. Evet, izlemek fiilinin kökü nedir çocuklar? İzle. İzleyi bulduktan sonra ekliyoruz. İlk önce neyi ekleyeceğiz? Zamanı ekleyeceğiz. Gelecek zaman izleyecek. İzleyecek. Ben izleyeceğim. Sen izleyeceksin. O izleyecek. Biz izleyeceğiz. Siz izleyeceksiniz. Onlar izleyecekler. Gördüğünüz gibi izlemek fiilinin kökünü bulup zamanı ekleyip sonra da altı şahsa göre ne yaptık çocuklar? Çekimledik. Bir başka örneğimize bakalım. Görmek fiilini şimdiki zaman ve altı şahıs ile çekimleyelim. Görmek şimdiki zaman diyor ve altı şahıs diyor. Görmenin kökünü yazıyorum. Gör. Görmek, gör. Ekliyorum. İlk önce zamanı ekleyeceğim. Şimdiki zaman nedir çocuklar? Yor eki. Gör, görüyor. Hepsi bakın görüyor. Hepsi görüyor. Görüyor, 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 görüyor. Peki bundan sonra ne değişecek? Ekler, şahıs ekleri değişecek. Ben görüyorum. Sen görüyorsun. O görüyor. Biz görüyoruz. Siz görüyorsunuz. Onlar görüyorlar. Gördüğünüz gibi köküne ilk önce zamanı, daha sonra ise şahıs eklerini ekledik. Şimdi sorularımız var çocuklar. Sorularımızı bitirdikten sonra dersimizi de bitirmiş olacağız. İlk sorumuz. Gezmek fiilinin geniş zaman ve ikinci çoğul şahıs ile çekimlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Düşünelim. Gezmek fiilinin geniş zaman ve ikinci çoğul şahıs ile çekimlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir?
Evet. Nasıl yapıyorduk? Az önce gösterdim. Önce kökünü yazıyoruz. Gez. Ezbere yapmıyoruz. Yöntemine uygun yapıyoruz. Gezin üzerine diyor ki geniş zaman ekle. Geniş zaman neydi çocuklar? Ar, er. Değil mi? Her zaman gezer. Er getiriyorum. Çünkü buna er uygun oluyor. Ar, er, ır, ir, ur, ür içinden er buna uygun. Artı bu sefer bir tane de buna şahıs ekleyeceğim. Ne diyor? İkinci çoğul, çoğul şahıs. Siz. İkinci çoğul şahısı hemen siz olarak aklıma getiriyorum. Siz. Siz gezer. Siz gezersiniz. Değil mi çocuklar? Siz gezersiniz. Ne oldu? Cevabımız C şıkkı oldu. Bakın yöntemi çok basit. Kökünü aldım. Sonra geniş zaman ekledim. Sonra da şahıs eklerini ekledim ve gezersiniz oldu. Evet, şimdi diğer sorumuza bakalım. Sevmek fiilinin şimdiki zaman ve birinci tekil şahıs ile çekimlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sevmek fiilinin şimdiki zaman ve birinci tekil şahıs ile çekimlenmiş hali. Evet, düşünelim. Fiilimiz sevmek. Evet çocuklar, yine sevmeyin kökünü alıyoruz. Sev. Artı. Şimdiki zaman yani yor ekini getiriyoruz değil mi? Seviyor. Yor eki başına iyi getirmeliyiz. Yoksa seviyor olur olmaz. Seviyor. Şimdi de şahıs eki getiriyoruz. Ne diyor? Birinci tekil şahıs yani ben. Ben seviyorum. Evet, ben seviyorum. Yani cevabımız Bursa'nın B'si çocuklar. Ne yaptım? Yine kökünü yazdım. Fiil kökümüz sev. Şimdiki zaman dediğine göre yor, seviyor. Birinci tekil şahıs ben. Ben seviyorum. Ne oldu? B şıkkını bana işaret etti doğru cevap olarak. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bilmek fiilinin duyulan geçmiş zaman ve ikinci tahıl tekil şahıs ile çekimlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bir daha okuyalım soruyu. Bilmek fiilinin duyulan geçmiş zaman ve ikinci tekil şahıs ile çekimlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Az önce yaptığım sorulardaki kullandığım yöntemi kullanırsanız çok rahat bulacaksınız.
Evet, bilmek. Kökümüz bil. Daha güzel yazalım. Bil. İlk önce ne getireceğiz çocuklar? İlk önce duyulan geçmiş zaman. Duyulan geçmiş zamanı karıştırmıyoruz değil mi? İki tür zamanımız var. Bir dili geçmiş zaman, bir de mişli geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman görülen geçmiş zamandır. Mişli geçmiş zaman ise duyulan geçmiş zamandır. Bana ne diyor? Duyulan geçmiş zamanı yap diyor. Yani miş ekini getir diyor. Bilmiş. Peki buna bir şey daha ekleyeceğiz. İkinci tekil şahıs ekle diyor. İkinci tekil şahıs nedir çocuklar? Aklımıza getirelim. İkinci tekil şahıs sen. Sen bilmişsin çocuklar. Bilmişsin. O yüzden cevabımız Adana'nın A'sı oluyor. Unutmuyoruz. Bilmiş. İkinci tekil şahsın sen olduğunu biliyoruz. Sen bilmişsin olur çocuklar. Zaten ikinci tekil şahıs ekinin sın, sin, sun, sün olduğunu biliyorsanız direkt söylersiniz. Ama sen olduğunu düşündüğünüz zaman da bilmişsin olduğunu anlayabilirsiniz. Evet çocuklar. Dil bilgisiyle ilgili, Türkçe dil bilgisi, fiillerde şahıs konusuyla ilgili benim anlatmak istediklerim bu kadar. Genel bir değerlendirme yaptık fiillerde şahıs konusuyla ilgili olarak. Siz burada neye dikkat edeceksiniz? Siz burada altı tür şahsı bileceksiniz. Yani üç tane tekil şahıs, üç tane çoğul şahısı bileceksiniz. Ve sonra diğer bir püf noktamız olan ilk olarak zaman, daha sonra ise şahıs ekinin eklendiğini aklınızdan çıkarmayacaksınız. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.